Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Değerli kardeşlerim, biz Müslümanların hedefi dünya hakimiyetidir. Yani ayet-i kerimelerden öğrendiğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatındaki hedefine de baktığımız zaman onun bütün dünyanın İslam'ı tanıması, bilmesi ve iman etmesi, bu mümkün olmuyorsa hiç olmazsa İslam'ın hakimiyetini tanımasıdır. Çünkü İslam bulunduğu yerde Allah'a ortak koşulmasını, fitne fesat çıkarılmasını, bir kısım çok zararlı haramların, günahların açıktan işlenmesini, insana zulmedilmesini, özellikle de canına kıyılması, malının ve ırzının heder edilmesini istemez. Bulunduğu toplumda ıslah ister, barış ister, huzur ister. Bunun da hiç şüphesiz ki temin edilmesi için İslam'ın yeryüzüne hakim olması gerekir. Allah Celle Celaluhu Müslümanların bütün dinlerin üstünde dinlerini hakim kılması, yani dinin emirlerinin tüm dünyada uygulanmasını hedef olarak Müslümanlara göstermiştir. Değerli kardeşlerim, bu gerçekleşmiştir. Peygamberimizden bu yana İslam'ın iman, ibadet, helal haram, muamelat, hukuk ve güzel ahlaktaki ilkelerinin dünyanın bütün dinlerinin üstünde olduğu ispatlanmıştır. Bugün yaşadığımız işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra paramparça dağılmış bir ümmeti Muhammed ve emperyalistlerin üstüne çullandığı bir ümmeti Muhammed döneminde bile, siyaseten mağlup olduğumuz dönemde bile fikren İslamiyet'i yenen hiçbir düşünce olmamıştır. Ne komünizm, sosyalizm, ne kapitalizm, liberalizm, ne faşizm, ne başkaları, ne pozitivizm, ne başka felsefi cereyan. İslam hepsinin üstünde galiptir. Ama siyasete mağlup olduğu olmuştur. İkinci kısımda fiilen hakim olmak dünyaya. Ameli bakımdan da, fiili bakımından da üstünlüktür, hakimiyettir bütün dünyaya. Dinül hak, hak olan din, yani hak olan yaşama biçimi, hak olan kanunlar yeryüzüne hakim olması lazım. Tabi <clears throat> bu hakimiyet Cenab-ı Allah'ın kanunlarına göre değişebiliyor. Ve tilkel eyyâmunu daviluhâ beynen nâs. Bu zafer günlerini biz insanlar arasında tedavül ettiririz diyorlar. Bu gelip geçici olabilir ama bizim hedefimiz bu dünya e, hakimiyetini sağlamaktır. Bu ne, nasıl olur? Bu Allah'ın dinini insanlara öğretmekle olur, benimsetmekle olur, gönüllü kabul ettirmekle olur.
Evet, İslam'ın karşısında bütün batıl dinler ve sistemler mağlup olmuştur. Fikren, darısı inşallah bundan sonra ameli olarak da, fiili olarak da hakim olmayadır. Değerli kardeşlerim, Peygamberin doğruluğunun ve onun getirdiği dinin galip geleceğinin en büyük şahidi Allah Celle Celaluhu. Zamandan ve mekandan münezzeh Allah Celle Celaluhu istikbalde onun kabze-i kudretinde Müslümanlara ne zafer günleri bekliyor Allah bilir. Bir başka ayeti kerime Bakara suresi yüz doksan üçüncü ayeti kerimedir. Bismillah. وَقَاتِلُوهُمْ Onlarla savaş, müşriklerle, kafirlerle. Hatta ne zamana kadar? Hatta ta ki la tekune fitnetun, fitne kalmayıncaya kadar. Ve yekune dinu lillah, din tamamen Allah için oluncaya kadar. Ve in intehev, eğer onlar bu küfürlerine bir son vermezlerse fela udvene illa ala zalimin, ee, ya da şöyle de diyebiliriz bu ayet, ve in intehev, buna bir nihayet verirlerse, yani e, fitneyi terk ederlerse, ona bir son verirlerse, din Allah için kabul ederek Müslüman olurlarsa, evet, fela udvene illa ala zalimin, artık zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Biz insanları İslam'a davet ederiz. İslam'a gelirlerse biz onlara hizmet ederiz. Yeni Müslüman olan kardeşlerimize hizmet ederiz, hürmet ederiz. <clears throat> İslam bir yerle gittiği zaman savaşmadan önce üç şey teklif eder onlara. Bir, Müslüman olun, size hizmet eder. İki, Müslüman olmuyorsanız var İslam'a teslim olun. İslam hakimiyetini kabul edin. Çünkü biz sizin de ötenizde yaşayan insanlar var, ülkeler var. Oralara da gidip İslam'ı anlatmamız lazım. Geri bir arka tarafımızda bize düşman birisini bırakarak ilerleyemeyiz. Mümkün değil bu. Bize teslim olun. Size din ve vicdan hürriyeti verelim. Kendi dininizi öğrenin, yaşayın. Bildiğiniz şekilde kılığınıza, kıyafetinize, inancınıza karışılmayacaktır. Ve sizi biz koruyacağız. Bunu da kabul etmezseniz artık çaresiz savaşacağız. Dedik ya, sizden ötede insanlar yaşıyor. Oralara gitmek zorundayız. Arkamızda bize savaş açan bir düşman bırakmak doğru değildir. Değerli kardeşlerim, aslında İslam'ın hedefi bütün dünyaya İslam'ı tanıtmaktır, dine zorlamak değildir. Biliyorsunuz, la ikraha fid din, dinde zorluk yok. İnsanları zorla Müslüman ederseniz olacakları münafıktır. Yani kalplerinde belki inanmamış, diliyle Müslüman olduğunu söylüyor. Neye yarar? Münafığın imanı beş para etmez. Allah katında geçerli de değildir. İslam bunu istemez. İslam gönüllü bir iman ister.
Bu yüzden ya Müslüman olun ya İslam hakimiyetini tanıyın. Yoksa savaşmak zorunda kalırız. Çünkü biz bu dini nerede bir insan topluluğu varsa köyde, şehirde, dağda, ovada oralara götürmek zorundayız diyor Müslümanlar. Ve katiluhum, onlarla savaşın hatta la tekune fitne, fitne kalmayıncaya kadar. Buradaki fitne kelimesi çok önemli. Bizim öteden böyle kadim müfessirlerimiz ayetteki fitne kelimeyi genellikle e, küfür olarak, Allah'a ortak koşma, şirk olarak, Tanrı tanımazlık olarak açıklamışlardır. Ancak Fahrettin Razi'nin ilginç bir açıklaması var. Onu da bu ayetlere bakarken kısaca elimizin altında Diyanet'in Kur'an Yolu tefsirine ve Ömer Çelik'in tefsirine ben sık müracaat ederim kısa kısa oldukları için. Arkasından da arkada da gördüğünüz o mübarek tefsir kitapları, baktığımız kitaplar, evet Fahri Razi dikkat çekiyor. Diyor ki Müslümanları dinlerinden döndürme tehlikesi ve riski. Müslümanları dinlerinden döndürmek için yapılan baskılar, tehditler, tuzaklar. Fitne budur. Hakikaten fitne kelimesinin anlamında da bu var. Yani yeryüzünde fitne kalmayınca kadar savaşın demek, yeryüzünde Müslümanlara baskı kalmadan özgür bir şekilde dinlerini yaşama ve yaşatma imkanlarına kavuşuncaya kadar, diğer dinlerin baskısından kurtuluncaya kadar savaşın demek. İkincisi, ikinci bir manaya dikkat çekiyor Fahrettin Errazi ve Fatihül Gayb adlı bir başka adıyla meşhur lakabı Tefsirül Kebir'de düşman tarafından gelebilecek toplu saldırı riskini önlemek. Fitne burada düşmanların topluca üstümüze saldırması. Düşmanların saldırısı her zaman olur da toplu saldırısı dünyada işte biz birkaç kere gördük onu. Adı konmamış savaş kitabımızda da anlattık. Mesela bir Moğol istilası, mesela bir Haçlı seferleri ve bir de yirminci asırdaki Müslümanlara Batı dünyasının o tek dişi kalmış canavarın saldırması. Bunlar birer fitnedirler. Fahrettin Errazi'nin naklettiği bu iki yoruma göre ayetteki savaş buyruğunun asıl hedefi küfrü ve şirki büsbütün ortadan kaldırmak değil. Aslında e, onları Müslümanlarla savaşamaz hale getirmek. Yoksa bütün dünyayı Müslümanlaştırmak, bütün dünyayı efendim küfürden temizlemek, bu biraz e, Mümkün değil, şöyle mümkün değil. Allahu Teala sen ne kadar da çabalasın insanların ekserisinin e, küfürde olacağını beyan buyuruyor. Tarih de bunu göstermiş. Yani insanlar, evet Allah dileseydi zaten ayet-i kerimeler Müslüman olun der. Hiç kafir kimse kalmaz. Herkes Müslüman olurdu. Ama Allah İslam'ı insanlara insan olarak yarattığı o insan akıl vermiş, fikir vermiş, irade vermiş, seçme kabiliyeti vermiş ve onun seçmesini arz etmiş İslam'ı. Aklını kullansa, beş duyu organları, ilim yolları, muhakemesini değerlendirse, kalbine danışsa İslam'ı seçecek. Ama insanlar malum duyu organlarının aldanmaları, gururu, kibiri, cehaleti vesaire, menfaati, şehvetleri bir sürü sebeplerden dolayı hak da olsa bu hakkı tasdik etmiyor. Bazen bilerek, bazen anlamayarak inkar ediyorlar. Değerli kardeşlerim, iman bir ikna işidir. Gönüllü kabullenme işidir. Kur'an-ı Kerim la ikraha fid-din diyerek bunu dinde zorlama yoktur diyerek açıkça ortaya koymuştur. Öyle görünüyor ki ayetteki fitne kelimesi Fahrettin Errazi'nin işaret ettiği e, hem Müslümanlara yapılan baskı, din ve vicdan özgürlüğünün ortadan kalkması, hem de Müslümanlara toplu saldırıları ifade ediyor. Bu fitne, yani Müslümanlara yapılan baskılar ve toplu saldırılar kalkıncaya ve dünyada İslam'ın hedeflediği e, huzur, barış ortamı ve e, insanı öldürme gibi, yaralama gibi, efendim insanın malına tasallut gibi, insanın ırzına e, tasallut gibi büyük haram kabul edilmiş olan hususların e, kaldırılıp insanların e, huzura erdirilinceye kadar bir savaş. Yani değerli kardeşlerim, şunu söylemeye çalışıyoruz. Davetin hedefi nereye kadar? Bütün dünya hakimiyetine kadar. Enfal suresinde Allah Celle Celaluhu otuz dokuzuncu ayet-i kerime ve katiluhum, onlarla mukateleye, savaşa girin. Hatta ta ki la tekune fitne, fitne kalkıncaya kadar, hiç olmayıncaya kadar ve yekune dinu kulluhu lillah, dinin tamamı Allah için oluncaya kadar. Burada ve yekune dinu lillah'ın yanına bir de külluhu getir. Tamamen Allah'ın oluncaya kadar. Fe in intehev fe innallaha bima ya'melune basir. Bir son verirlerse onlar Allah yaptıklarını görüyordur. O yüzden değerli kardeşlerim, İslam davetinin hedefi bütün dünyadır, bütün insanlardır. Bizim davamız İslam'ı, İslam davası, İslam davası dediğimiz şey de budur. Bütün dünyaya hakim kılmak, bütün dinlerin ve bütün sistemlerin, ilkelerin, ideolojilerin üstünde hakimiyetini sağlamaktır. Buna azimliyiz, buna kararlıyız, buna niyetliyiz. Allah Celle Celaluhu bunda bizi muvaffak eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.